Futbol dünyasında bomba etkisi yaratan bir gelişme. Jürgen Klopp, Real Madrid'in teknik direktörlük teklifine sıcak bakıyor mu? Carlo Ancelotti'nin koltuğu sallanırken, Klopp'un adı neden bu kadar ön planda? Tüm detaylar bu videoda. Carlo Ancelotti, Real Madrid'e sayısız zafer kazandırdı. Ancak son dönemde alınan kötü sonuçlar, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal karşısında alınan üç sıfırlık mağlubiyet, İtalyan teknik adamın geleceğini belirsiz hale getirdi. Yönetim, olası bir değişiklik için alternatif isimleri değerlendirmeye başladı. Jürgen Klopp, iki bin yirmi dört yılında Liverpool'dan ayrılarak Red Bull'un küresel futbol direktörlüğü görevini üstlendi. Ancak bu rol onun teknik direktörlük tutkusunu dindiremedi. İspanyol basınına göre Klopp sadece Real Madrid veya Brezilya milli takımı gibi özel projeler için sahalara dönmeyi düşünüyor. Real Madrid'in ilgisi Klopp'un bu kararını yeniden gözden geçirmesine neden olabilir. Klopp, geçmişte Real Madrid'e karşı oynadığı maçlarda yaşadığı deneyimleri sıkça dile getirdi. iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde yaşananlar onun için unutulmaz anılar arasında. Ancak şimdi bu dev kulübün başına geçme ihtimali geçmişteki rekabeti farklı bir boyuta taşıyabilir. Real Madrid, La Liga'da liderlik mücadelesi verirken Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan hayal kırıklıkları yönetimi harekete geçirdi. Ancelotti'nin geleceği önümüzdeki maçlardaki performansa bağlı. Klopp'un adı bu süreçte en çok konuşulan alternatiflerden biri haline geldi. Red Bull ile iki bin yirmi beş yılında dört yıllık bir anlaşma yapan Klopp'un sözleşmesinde Almanya milli takımı için bir çıkış maddesi bulunuyor. Ancak Real Madrid gibi bir kulüpten gelen teklif bu planları değiştirebilir. İspanyol basını Klopp'un bu teklife sıcak baktığını ve görüşmelere açık olduğunu belirtiyor. Real Madrid'in teknik direktörlük listesinde Xabi Alonso da üst sıralarda yer alıyor. Ancak Klopp'un deneyimi ve karizması onu diğer adaylardan ayırıyor. Yönetim, kulübün geleceği için en doğru kararı vermek üzere titiz bir değerlendirme süreci yürütüyor. Sizce Jürgen Klopp, Real Madrid'in başına geçmeli mi? Ancelotti'nin yerine en uygun isim kim? Görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla futbol haberi için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın.